8 derece 50 dakika yengeç. Değil mi? Üçüncü evden bakıyor olacağım. Şuraya kadar içeride yerleşen, bir dakika çizemedim. Şu 8 derece itibariyle şöyle şurada herhangi bir gezegen olsa ne yaparız, ne deriz? Yani <clears throat> o neyle ilgili olabilir? Kardeşimin karakteriyle, yapısıyla vesaire ilgili olabilir. Yani kardeşimin nasıl biri olduğuyla ilgili bana bilgi veriyor olabilir. Tamam. Peki bu bilgiyi aldım. Mesela Mars vardır. Savaşçı, cesur, erkek gibi bir kardeşim olabilir mesela. Uyduruyorum. Kız da olsa erkek de olsa. Hani mesela yengeç enerjisi dişil, biraz daha böyle dişil enerjileri verir ama mesela benim kız kardeşim var, iki tane. İşte yöneticisi Ay ya. Daha böyle belki ondan kaynaklı olarak hani dişil bir burçta da yerleşmiş ayım şurada Oğlak Burcu'nda. Hani daha böyle belki dişil enerjileri veriyor. Şu an örnek olarak boş bir harita üzerinden gösteriyorum. Bakıyoruz. Mesela şimdi içeride bir gezegen var. İçerideki gezegen benim kardeşimin yapısıyla ilgili bilgi verecek. Ay burada olsaydı o zaman benim kardeşim duygusal, evcimen, değişken, gelgitleri olan biri olabilirdi, değil mi? Çünkü ay gelgitlerle alakalı. Ay demek hani böyle ruh halinde değişiklikler demek. Hani mesela hani böyle günlük yorumlar yaparken ayın bulunduğu burçları vesaire yorumluyoruz ya biz. İşte bu ayın bulunduğu burçları yorumlarken bizim aslında günlük modumuzdan bahsediyoruz. O gün nasıl modumuz var? Hani ruh halimiz, modumuz hep değişir ya. İşte ay da böyle bizim değişken ruh halimizle, modumuzla çok alakalıdır. O yüzden aysal bir karakter, evcimen, anneci, aileci, duygusal, hani böyle bakma, büyütme, besleme yönünde o tarz şeyleri olan birinden söz edebiliriz. Tamam. Şimdi o zaman benim kardeşimin yöneticisi, yani üçüncü evin yöneticisi beşinci evde yerleşmiş olsa, benim kardeşim yine ay tabii, duygusal biri, evet. Nerede ama hangi ev konularında? Beşinci ev konularında, değil mi? Çocuklarla ilgilenen biri olabilir. Çocuklara düşkün biri olabilir. Parti yapmayı seven, eğlenmeyi seven, kafelere gitmeyi seven, gezmeyi seven, mesela orta uzunluktaki yolculuklar beşinci evle alakalıdır.
Mesela böyle bir yerlere gidip gelmeyi, eğlenmeyi seven, keyiflenmeyi seven, çocuklarla dediğim gibi ilgilenmeyi seven, aşk, romantizm, işte cinsel konular vesaire, o konularla çok içli dışlı olabilen, hani böyle hayatında aşk vesaire isteyen yapılar vardır ya, aşksız yapamam, romantizm olmadan yapamam vesaire tipler. Hani öyle bir yapısı olabilir. Ama burada şu da önemli. Hangi burçta? Başak'ta. Bir kere Başak'ta olması ona o kadar şey vermez. Rahatlık, konfor, keyif, lay lay lom vermez. Çünkü Başak biraz nasıl diyeyim, kolay kolay kendini bırakan bir burç enerjisi değil. Başak biraz hani pimpirikli, kolay kolay beğenmeyen, belki işte aşk hayatında hem duygusal hem de kolay kolay memnun olmayan birisinden bahsedebiliriz. Hem aşk arayışında, kardeş diyelim ki kardeş aşk arayışında ama kolay kolay memnun olmuyor. Memnun olmadığı için de problem yaşıyor olabilir. Mesela şimdi bir şey düşünüyorum. Size ne göstereyim diye. Şimdi bu benim örneğin babam. Şu an tamamen uyduruktan bir harita uyduruyorum size. Tamam mı? Yani tamamen uyduruyorum. Böyle bir harita <laughs> yok yani. Uyduruyorum. Mesela ne yapsın, ne yapsın? Şu an tamamen kader yazılıyor <laughs> falan. Mesela 10 derece Başak olsun ay, tamam mı? Babamın göstergesi nerede olsun? Babamın göstergesi, yani dördüncü evin yöneticisi, onun babası benim de babam neticede. Ama aynı zamanda benim dördüncü evim onun ikinci evi oluyor. Yani kardeşimin ikinci evi oluyor, değil mi? Hatırlayın. Onun para evi oluyor. Bakın bir, kardeşime göre bir burası, iki de burası. Yani onun para evi. Şimdi 10 derecede burada yayda güneş var diyelim. Şimdi bakın gördünüz mü? Benim kardeşim lay lay lom hop bidi hop bidi zıp zıp zıp, onu sevmem bunu beğenmem aşk isterim nay nay noy derken hop al sana bir şey, savaş geldi burada. Kare açı geldi. Otorite figürleriyle zorlanma. Bu otorite figürü kim? Baba mesela. Babayla stres yaşamak, babayla problem yaşamak, babayla zorlanmak, babayla çekişme, babayla kavga, babayla dövüşme gibi şeyler mesela, bakın tamamen hayal ürünü şu an, hiç alakası <laughs> yok yani. Tamamen ben uyduruyorum şu an bu hikayeyi yaparak. Yani bu tarz şeyleri yaşayan bir kimse olabilir o zaman benim kardeşim, değil mi?
Böyle biri olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biraz daha uyduralım gelin. Biraz daha uydurmaya devam edelim bir şeyler. Nasıl gidiyor? Uydurma güzel mi? Sevdiniz mi uydurmayı? Yoksa gerçeklere dönmek ister misiniz? <laughs> Ne dersiniz? Uydurayım mı biraz daha? Hoşunuza gitti mi uydurmaca? Yani örnek örnektir. Ne kadar yaratıcı örneklerimiz olursa bence o kadar güzel olur diye düşünüyorum sonuçta. Şimdi buraya bir tane güneş çizmiştik. Tamam. Şimdi mesela buna bir eziyet daha yapalım. <laughs> Çok yükleniyorum şu an bu hayali arkadaşa. Şimdi bir de bunun ilişkilerde problemleri olsun. Hayatında böyle hep ilişkiler ona problem yaşasın. Ne kadar acımasızım şu an, bakar mısınız? <laughs> Resmen kötüyüm. <laughs> Tövbe ya. Bak şimdi. Şurası onun hangi evi olacak? 7. ev olacak değil mi? Yani eş evi. Eş ve ortaklıklar evi. Tamam. O zaman şimdi ben ona öyle bir zorluk getireyim ki ne olsun bu zorluk? Bunun yöneticisi, yani oğlan yöneticisi tam tepesinde olsun ki onu zorlasın. O böyle bu yapmak istediklerini yaparken hep sorun yaşasın ve sonra hep babasıyla birbirine patlasın. <laughs> Resmen acımasızım şu an. Hayal gücüme <laughs> bakar mısınız? Kötüyüm resmen. Şimdi yine basit olsun diye 10 derece balığa, farkındaysanız hep birbirine aks oluşturuyor. Neyse ki değişkenlere koydum yani. Bak o kadar da iyi. Mesela sabitlere de koyabilirdim. Sabitlerde daha zor olurdu. Yani daha da zorlardım. Şu an o kadar zorlamıyorum hayali arkadaşımızı. Şimdi o zaman bunun yöneticisi, yani 7. evin aynı zamanda 7. evinin ve 8. evinin, hatta 9. evinin de yöneticisi bayağı böyle köklü bir zorlanma geliyor şimdi arkadaşlar. Balık burcunda hiçbir şey yok yani burada. Balık Satürn'lük bir burç asla değil yani. Balığın Satürn'le Satürn'ün balıkla hiçbir alakası yok. Şimdi ne oldu? Bakın opozisyon, yani karşıt açı oldu burayla. Gördünüz mü? Bu kimdi? Benim kardeşimdi. Benim kardeşim neydi? Lay lay lom loy loy lomdu. Onu beğenmem, bunu beğenmem. Mız mız enerji. Neden? Çünkü şeyden kaynaklanıyor. Bu Başak Burcu'ndan kaynaklanıyor. Ve şimdi o zaman babasıyla zaten ya da işte otorite figürleriyle bir takım problemler yaşıyordu. Kare açı vardı burada gördüğünüz gibi. Ve şimdi bu da yetmezmiş gibi.
Ne yaşattık biz ona? Acımadık. Neler yaptık ona? Satürn koyduk tepesine. Neden tepesine? Çünkü tam da gördüğünüz gibi tepesinden kastım yani tam karşısına koyduk. Tam da karşısında Satürn var ve yaptığı her şeyde dur diyecek ona. Yaptığı her şeyde dur. Yani ilişkilerde dur. Neden? Sen keyif yapmak istiyorsun. Bir hobin var. Hobinle ilgilenmek istiyorsun. 5. ev konusu. Hobinle ilgilenmek istiyorsun. Dur. Neden? Neden arkadaşlar? Hobinle kim durduruyor onu? Durduran kim? Onu kim durdurur? Kim yavaşlatır? Kim durdurur ve kim yavaşlatır? Söyleyin bana. Ona burada Satürn kim oluyor da onu yavaşlatıyor? Mesela örnek haritamızda, örnek uydurma haritamızda babasıyla kavga ediyor. Babası dördüncü evin yöneticisi Güneş'ti. Şöyle de bir kare açıda Güneş'ten var. Gördüğünüz gibi. Ama bu Satürn'ün kim olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani onu durduran, hani karşıt açı demek dur demek. Dur, orada bir dur demek. Engel demek. Zaten Satürn engel demek. Bu sefer iki kere engel demek oluyor. Yani iki kere zorluk demek oluyor. Şimdi <clears throat> aynen öyle. Bu sefer onu durduran şey bu eşi olacak. Ya da ikili ilişkilerindeki herhangi kişiler onu zorlayacak, böyle ona sorumluluk yükleyecek, o bu sorumluluklardan bıkacak, bunalacak vesaire. Daha çok böyle kendini belki yetersiz hissedecek. Çünkü Başak enerjisi daha çok çalışması gerektiğini düşünecek. Sonra arkadaşlar burada biz bir nevi tek kare açı yapmış olduk. Bu tek kare açı kalıbını uydurmuş olduk. Güzel de uydurduk. Şimdi bu mesela eşiyle yaşadığı bu kısıtlanma, bu zorlanma mesela otorite, hayatındaki otorite figürlerine yansıyabilir ya da işte kendi kimliğine yansıyabilir. Belki işte bu yaşadığı sıkıntılar, bu yaşadığı baskı altında olma durumu kendini böyle daha agresif göstermesine neden olabilir. Böyle dışarıda megaloman bir yapı sergilemesine vesaire. Hani bastırılmış hissi bazılarında farklı yerlerde daha farklı dışarı çıkar ya, hani böyle nasıl diyeyim, küçük çocuklardan örnek vereyim size, işte böyle dışarıda işte okulda vesaire arkadaşları tarafından bazı çocuklar dışlanır, evde böyle tepkisel olurlar ya da böyle evde çok şeylerdir, hani baskılanırlar ama böyle okul hayatlarında çok tepkisel olurlar, dişli olurlar vesaire. Hani güneşin de o şeyi hani kendini daha fazla göstermek için mücadele çabası da olabilir kişinin diyelim örnek olarak. Ya da Bakın bu arada hem öyle hem öyle yorum yapıyorum. Farkında mısınız? Tek taraflı yorum yapmıyorum. Yani şu an yorumumu bitirmiyorum. Asla. Yorumum hiçbir zaman bitmeyecek. Bu kadar tamam, bu konu kapandı yok. Bu konu kapanamaz. Çünkü bu haritanın bütününün bir parçası, bu bir bütün hikaye. Bu hikaye bir bütün olarak devam etmek zorunda. Yani biz bu hikayeyi tamam bitti oldu hadi güle güle deyip o şekilde bitiremeyiz. Bizim hikayeyi tam anlamıyla devam ettirmemiz gerekiyor. O zaman devam edelim. Şurada önemli olan şey hiçbir zaman unutmayın. Bakın en başından beri benim size söylediğim şey ne?